Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben Bulut.
Bugün sizlerle beraber Escape the iPhone yedi oynayacağız. Arkadaşlar e, bu oyunda e, şey ilk önce yani ilk önce e, sona ulaşan kazanacak. Başlayalım hemen şöyle.
Dur ben de geleyim.
Öldüm arkadaşlar. Bulut önde gidiyor şu an. Bakın adı Karpuzcuk kırk dört. Arkadaşlar Karpuzcuk kırk dört adını ben koydum bu arada. Çünkü ben karpuz seviyorum. Allah.
Ya geliyor ya.
Arkadaşlar Bulut'a, Bulut'un şey parkuruna geldik, yani yetiştik ona.
Ya ben buraları yapamam.
Ya arkadaşlar şu müzik ya çok zor ya. Bilgisayardan arkadaşlar bu çok kolay.
Ya
Ha, hayır şöyle. Şöyle. Arkadaşlar geçemedim. Ya şu müzik, müzik. Arkadaşlar yine geçemedim. Şu kafam bak. Arkadaşlar. Dım dım. Dım dım. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim diyecekken. İyi arkadaşlar yandım.
ben geçemedim he.
Arkadaşlar biz bunu geçemeyeceğiz gibi gözüküyor. Biz bir buraya geçelim, bir gelelim.
Ya ben geçemedim.
Arkadaşlar ben sonunda yani bir üç dakika dört dakika uğraştım. Uğraştık ve geçtim sonunda. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada Bulut bilgisayardan oynadığı için Bulut'un sesi çok gelmiyor olabilir. Ama onu yani çözmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burası da biraz zormuş ama geçilebilir en azından. Geçemedim. Arkadaşlar bilgisayardan daha kolay.
Şöyle şöyle, evet hadi. Ya arkadaşlar.
Sen abinin
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Can, bugün konuşalım olur mu? Benim de seninle konuşmak istiyorum. Önce ben konuşabilir miyim? Seninle.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gerçekten yaptığım şeyden çok utanıyorum. Bana hangi konuda yalan söyledin? Birinci olduğum tasarım. Aslında bana ait değil. Anne lütfen bunu söylerken çok utanıyorum. Lütfen benden nefret etme. Ben galiba benimle
Arkadaşlar geçtim ya. Sonuç sonunda.
Burak, Burak'ın ailesi, babam.
Gitsin.
Yıllardır zaten mutsuzum, çok mutsuzum.
Oldu.
Lütfen bir şey söyleyip beni rahatlatsın.
Arkadaşlar gerçekten zor. Şurayı arkadaşlar ora, orası boşlukmuş. Biraz zor arkadaşlar, hatta bayağı bir zor. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İlk önce onuncu sev yani onuncu parkura ay on, on birinci parkura gelen kazansın arkadaşlar.
E ben buraya geçemiyorum. Ben şuraya geçemiyorum için konuşmuyorum. Hmm.
Bakayım burada Bulut burada ne ay Bulut neredeymiş arkadaşlar? Daha o iki parkur geride bizde tam. Yani ben kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü Bulut orada takıldı durdu. Değil mi Bulut?
Evet.
Bulut bir ben deneyeyim mi geçmeyi?
Hayır.
Aslında arkadaşlar bilgisayarda ben çok rahat geçerim.
Ya sağ şuraya.
Hemen şöyle hoppala. Aa arkadaşlar son anda. Ben neden orada şey yaptım ki arkadaşlar? Arkadaşlar
Arkadaşlar ben yapmak istedim yaptım. Çok seri geleceğim. Artık geliyorum. Neyse ki yaptığım şeyi uğraşabildim ve yapabildim. Güzel oldu.
Bulut.
Efendim.
Şöyle. Öleceğim. Öldüm.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şu an sen kaçıncı stage'desin?
Ben dört.
Dört. Kötü.
Sen de iki. Ha ha. Hadi sondayım. Ve geçiyorum arkadaşlar. Burası artık çok kolay bu parkur yani. Ben kazanacağımı düşünüyorum.
Geçtim.
Yine mi bunlar arkadaşlar?
Geçtim, geliyorum.
Arkadaşlar bu arada ben e, burnuma şey taktım. Önceki videolarda gözlük takmıştım. Ama bu sefer palyaço burnu taktım.
Ben çok fena geliyorum. Şu an beşteyim. beşteyim şu an.
Arkadaşlar Bulut beşteymiş arkamızda.
Ve altıda oldum.
Arka... Ya Bulut.
İlkini de geçtim. Ben bug'ı yapayım da. Aa, bug'ı yapamayacağız. Önce orta.
Arkadaşlar ben yapayım hemen.
Orta. Ben geçtim. Seni ben geçtim.
Arkadaşlar ben nasıl ilerideyken arkadaki duruma düştüm ya. Hemen.
Bilgisayarda tek orası zordu. O bug'ı bulunca zaten kolay oldu.
Gel lan buraya.
Yani buralar da kolay. Tel. Bilgisayardan kolay buralar.
Ya gel. Gelsene ya. Arkadaşlar ya.
Birinci benim.
Şu an Bulut dokuzuncu işte ben sekizinci.
Bakın. En Arkadaşlar dokuz en kolaymış. Onu öğrendim. dokuz en kolay.
Ya arkadaşlar dokuz çok kolay.
Şu ince yerlerden geçiyor zaten o da.
Neyse arkadaşlar ben de dokuzuncu bölüme geldim. Ama burası telefonda çok zor. Ama geçilir en azından. Ah be. Ay burası çok zor.
Değil mi? Aa, gitmemiş kaç.
Arkadaşlar arkasındayım Bulut'un ama Bulut benim, benden önde.
Aa ben onum. Onum ben.
Arkadaşlar bunu ya da on bir yerine on beş yapalım.
Ben on birim.
Çünkü biraz gerçekten kolaymış ya da belki.
Ben on bir. Aa bu da on bir, bu da on bir, bu da on bir.
Arkadaşlar o zaman
Aa yine bura. Ben şuna bug'ı yaparak geçerim.
arkadaşlar ya burası telefonda çok ay bilgisayarda çok kolay ya.
Geçtim. Bir tane bug var, onu yapamazsanız geçemezsiniz. Hop. Evet, birinci benim. Ben söyleyeyim.
Geçtim arkadaşlar. Hemen Bulut'a yetişmem gerekiyor.
on dörtteyim ben, sana nasıl yetişeceğim? Ve on beş oldum.
Bulut lütfen neyse.
Ben on beş oldum.
Arkadaşlar ben de on beşe geleyim ve bitişi yapalım. Ya ben kazanacağıma emindim ya.
İstersen sen gelene kadar yani bayağı yaparım ben.
Arkadaşlar.
Aa şunda ben kaldım, şuradan geçemiyorum.
Anam lan sen ne zaman geldin? İşte <laughs> ağır tersine atladı be.
Bulut video bitti zaten. Şimdi bitireceğiz.
Bitirdin mi? Ha, bitirmemiş.
Şaka. yirmide. Neyse arkadaşlar o zaman. Gel Bulut.
Dur. Ben buraya geç.
Ne yapıyorsun ya?
Bak geliyorum şöyle. Hi. Hi.
Git git. Neyse arkadaşlar.
Abi.
Ya Bulut gel şuraya bir.
Doğru. Heh, geliyor.
Arkadaşlar kardeşim de.
<laughs> Tamam tamam.
Ya Bulut hadi.
Ya dur bir yerde dur bir yerde dur. Dur bir yerde geldim.
Eğer arkadaşlar bu video yani e, iPhone yediden kaçışın dev
<laughs> Bakar mısınız?
arkadaşlar eğer e, bu tarz videoların
<laughs> Dur.
ya bir yapma yapma ya. Ya bir yapma Bulut. Bir bitirişi yapacağım. Evet
Can bir şu tipe bakar mısın?
<laughs> Evet arkadaşlar. Eğer bu e, bu tarz yani iPhone yediden kaçış bölümü e, bölümlerinin devamının gelmesi için e, şey like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sevinirim. E, kendinize iyi bakın.
Ve
Hoşça kalın. Aslında hoşça kalın ne arkadaşlar ya. Bay bay.